Şimdi güncel detaylarla başlayalım istiyorum aslında. İzleyicilerimize de aktarmıştık zaten. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Cumhur T C M B Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay Londra'da temaslarda bulunuyorlar. E B R D yıllık toplantısında konuştular daha doğrusu. Şimdi Şimşek'in açıklamalarından detaylar şöyle: bu haftayı çok yoğun başladık bildiğiniz gibi. Haber akışları son derece yoğun. Onlardan da bahsedildi. Terör örgütü P K K önceki gün zaten aktarmıştık sizlere, kendisini feshettiğini ve silahlı faaliyetlerine son verdiğini açıklamıştı. Mehmet Şimşek de buna dair bir açıklama yaptı aslında. Artık enerjimizi ve paramızı ülkemizin doğu ve güneydoğusunu yeniden inşa etmeye harcayacağız dedi. Ee, ve bölge Türkiye'nin büyümesinin yeni motoru olacak değerlendirmesini yaptı. Şimdi tabii bu Türkiye için uzun zamandır e, yaşanan bir gündem ve bir sonuç var artık elimizde. Bunu ekonomik kaygılarla beraber değerlendirirsek neler söyleyebiliriz? Biraz güncel haber akışlarından da gitmek istedim bugün.
Orada bir rakam veriyor. elli yıldır süren mücadelenin bir nokta sekiz trilyon dolara mal olduğunu yapılan bir çalışmaya göre demiş. sekiz trilyon dolara, milyar mı dedim, trilyon, trilyon.
Bir nokta yok dediniz.
bir nokta sekiz trilyon dolara, iki trilyon dolara.
Bir, aşağı yukarı iki trilyon dolar yani kabaca.
Muazzam bir rakam bu. elli yıllık mücadelenin e, şey bedeli.
Yani kabaca, kabaca e, iki Türkiye gayri safi yurt içi hasılası gibi değil mi? İki yılın, iki yılın gayri safi yurt içi hasılası gibi
Evet, şu anda. Evet. dokuz yüz deseniz tabii. Tabii.
Çarpıcı oldu bu, evet.
ne harcamışız elli yılda.
Yani iki Türkiye harcamışız.
Evet, iki Türkiye harcamışız elli yıl.
Evet. Onun için bundan sonra eğer istikrar olursa bu hem bölge hem Türkiye ekonomisi için olumludur demiş.
Evet. Mehmet Bey'in verdiği rakam doğrudur çünkü maliye, bütün ödemeleri maliye yaptığına göre doğrudur yani savunmaya ver.
Nasıl bir potansiyel barındırıyor peki bu bölge? Biraz da o taraftan baksak. Yani büyümenin bir motoru yapmak mümkün olabilir mi burayı? Yoksa bu cümleyi kurmak için şu anda daha iddialı bir cümle mi olur bu, bu dönem için?
Ya bence şöyle diyebilirim, bilmiyorum Servet tabii bir şey diyecek ama e, şöyle diyebiliriz yani hiçbir şey olmasa, hiçbir şey yapmasak bile elli yılda iki Türkiye <laughs> harcadığımıza göre o Türkiye'yi yeniden başka işlere, işte fabrika kurmaya, üretimi geliştirmeye, teknolojiyi iyileştirmeye, buralara harcarsak çok önemli şeyler olur diye düşünüyorum. Yani oralara boşuna harcanmış para bu aşağı yukarı yani, değil mi?
Doğru.
Gerçi tabii savunma sanayini geliştirdi bilmem ne etti falan ama çok verimli yatırımlar değil bunlar.
Yoksa
Daha verimli yerlerde kullanıldığı zaman çok fark eder diye düşünüyorum.
doğru.
Ha, o bölge Türkiye'nin çekici gücü olur mu olamaz mı onu tam bilmiyorum. Altyapısı vesaire bunlara iyi bakmak lazım yani ille de ha, bölgeyi geliştirmek ayrı bir şey. O, o şart. Yani orada oralardan para kazanmayacak olsak bile o bölgenin gelişimi için orada yatırımları yapmak çok önemli bir şey. O ayrı bir olay.
Ama mutlaka katkısı da olacaktır. Bence biraz da öyle bakmak lazım. İlle oradan da çok büyük bir yeni bir şey çıkaracağız da odaklanmak çok doğru olmayabilir.
Doğru, doğru. Yani bölgeler arası eşitsizliğin giderilmesi zaten bunun ötesinde bir konu.
Evet.
İşte sanayileşmenin, ticaretin Marmara'ya yığılması zaten sürekli tartışılan bir konu.
Çok doğru.
O açıdan e, olumlu olabilir ama daha geniş Orta Doğu olarak bakarsak orada yakın gelecekte durumu olur mu? Çok zor bir bölge orası.
Yani zor bir bölge ama işte orada bir şeyler yaratırsak o insanların da değil mi, o bölge insanlarının çalışabileceği, gidebileceği, işte fabrikalar, üretime katkıda bulunabileceği işletmeler vesaire.
Orası, evet. Yok, ben hani Türkiye'nin güneydoğusu demiyorum.
Tabii tabii haklısın yani.
Benim dediğim sınırın ötesi. Yani Irak'tı, Suriye'ydi.
Ha, sınır ötesinde.
Oralarda bir e, durulma olur mu? Oralarda daha çok su akar deniyor ya. Benim gördüğüm kadarıyla işte bu pazarlıklar sürüyor, yeni bir şekil veriliyor.
O köprünün altından çok su geçer daha.
Evet, evet, evet. Orada daha çok su geçer. E, Mehmet Şimşek'in açıklamasına bir şey, diğer nokta dikkatimi çekti. Benim Avrupa Birliği ile ilişkilerin yeniden canlandığından, Amerika ile düzeldiğinden bahsediyor ama A B ile ilişki canlanmasında bu gümrük birliği güncellemesi meselesi var ya, iki bin on altıdan beri biz bunu konuşuyoruz. Orada henüz yol alınamadı. Avrupa Birliği de orada çok istekli değil. O güncellemeyi bu arada yaparsak diyor, toplam ticaret hacmi iki yüz milyardan dört yüz milyar dolara çıkar, ikiye katlar. Bu önemli bir kazanım olur.
Sadece gümrük düzenleme güncellemesi yap.
Gümrük Birliği güncellemesi. Evet, evet. O var.
E, ekonomiyle de aslında şöyle bir değerlendirmesi var tahminde. Çünkü E B R D yani Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan bahsediyoruz. Son büyüme tahminini Türkiye ile ilgili yüzde üçten yüzde iki virgül sekize çekmişti. Onunla ilgili de açıklamalar oldu. Büyüme beklentilerin altında olabilir, bununla başa çıkabiliriz dedi. Ee, yani tabii ki zaten benzer açıklamaları duyuyoruz ama en azından bu mücadelede kararlılığın bir ifadesi olarak önümüzde duruyor galiba. Bir şey söylemek ister miyiz bununla ilgili?
Ben aslında bu çözüm umulduğu gibi olursa, yani ne sonuç vereceğini şu anda görmemiz çok kolay değil ama yani hani iyiye gidiş, Türkiye'nin buraya yatırdığı parayı başka işlere yatırması söz konusu olursa o zaman büyüme de bundan olumlu etkilenir diye düşünüyorum. O, hemen kısa sürede olmasa da orta uzun vadede, değil mi? Yani hani bambaşka bir yere harcadığım parayı doğru dürüst üretimin geliştirilmesi, teşvikler, şu bu buralara harcarsak bence çok olumlu bir gelişmeye etkisi olur yani.
Yani o huzurun, istikrarın gelmesiyle tersine göç belki başlayabilir. <clears throat> Tekrar hani e, büyük kentlerden e, orijin olan şehirlere doğru göçler tekrar başlayabilir. E, böyle birçok o fırsat geliştiriyor. Benim bu bugünkü toplantılarda asıl dikkatimi çeken Cevdet Akçay'ın konuşması oldu.
Hı hı hı.
Bilmiyorum senin de gündeminde var mı?
Evet, sıkı duruş korunacak. Maliyetsiz bir dezenflasyon süreci beklenmemeli.
Evet. Hı hı. Yani orada birkaç nokta dikkatimi çekti.
Diğer
Bir tanesi diyor ki iki bin yirmi dört Mart ayında diyor bu dezenflasyon başladığında olumlu gelişmelerle dövizden T L'ye dönüş oldu ve yurt dışından Türkiye'ye yoğun bir sermaye girişi oldu.
Doğru.
Bu da tabii giren parayı alıp karşına T L verince piyasada bir likitte fazlası burada yaratıldı.
Bu durum diyor Merkez Bankası'nın kısa vadeli faizler üzerindeki kontrolünü zayıflattı. Aslında biraz durumu açıklamış. Hem itiraf ama aslında doğrusu bu.
Ama doğru tespit yani.
Geçen hafta yine burada konuşmuştuk bunu.
Evet, doğru bir tespit.
Bu likiditeyi çekmek için, sterilize etmek için diyor yoğun çaba sarf ettik. Buna kısmen de başarılı olduk ya. Ama orada bir şey vardı. Piyasada likidite kalmıştı. Merkez Bankası günlük o likiditeyi çekiyordu. Dolayısıyla para politikasını etkin kullanamıyordu. Geçen hafta konuştuğumuz. Şimdi ise durum nasıl? Şimdi likidite yönetimi tamamen kontrolümüz altında diyor. Yani o döviz çıkışları oldu ya on dokuz Mart'tan sonra, aslında onun böyle bir etkisi oldu. Çıkan döviz karşılığı o T L piyasadan çekilmiş oldu. Şimdi piyasa Merkez Bankası fonluyor. Parayı çekmediği gibi piyasadaki ihtiyacı vermek zorunda fonluyor. Piyasa biraz deyim yerindeyse Merkez Bankası'nın eline bakıyor ve likidite olarak Merkez Bankası artık tamamen direksiyonda olduğunu bu durum gösteriyor diyor. Yani bundan bir süre öncesine kadar direksiyonda tamamen Merkez Bankası yoktu. Şimdi var diye. Bu bana ilginç geldi. Eğer sıkı duruşu sürdürürsek dezenflasyon ihtimali geçmişe kıyasla çok daha güçlü olur demiş. Şöyle bir ifadesi var. Gerçekte biz henüz iniş yapmadık bile. Yani soft landing, hard landing, sert iniş var ya. Daha iniş yapmadık bile diyor ki doğrudur. Çünkü tabii likitte tabii daha yeni piyasada eksi likidite var.
Ne soft ne hard, daha landing'de değiliz yani.
Para yeni şekilde asıl işte onun için gayrimenkul sıkıntılı, bilmem sektör sıkıntılı diye habire başlıklar o yüzden son dönemde arttı.
Ya ben buradan anladığım ama sıkıntı artacak. Öyle anlıyorum değil mi?
Artacak, evet. Evet.
Orta, orta dönemde, en azından kısa dönemde sıkıntı ciddi şekilde artacak. Onun için
Yok abi.
Maliyetsiz de bir dezenflasyon süreci beklenmemeli dediğine göre bu taraftaki tabii maliyetler kısmı da ayrıca konuşacağımız bir şey olacak.
evet, şikayetlerde. Evet, zaten evet tabii. Mutlaka bir ağır maliyeti olacak bu iş.
Büyümeye maliyet olacak diyor ama ne kadar mal olacağı henüz net değil. Çok az maliyetli de olabilir, çok pahalıya da patlayabilir. Bu bizim ne yaptığımıza ve ekonomi aktörlerinin nasıl karşılık verdiğine bağlı demiş. Bu da sadece Merkez Bankası ilgili değil, aynı zamanda piyasaların, hane halkının ve şirketlerin tepkileriyle şekillenecek süreç diyor. Maliye politikasına yine atıfta bulunmuş.
Şimdi iki yıl, evet, iki yıl üst üste Türkiye yüzde üçler civarında büyüdü değil mi?
Evet.
üç nokta üç, üç nokta iki o civarda büyüdük iki bin yirmi üç yirmi dörtte. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Ee, bu sene de öyle olacak yani muhtemelen üç civarında. Hatta biraz altında kalacak. Yani bu üç yıldır aşağı yukarı Türkiye düşük büyüyor demektir. Yani potansiyelinin altında büyüyor demektir. Böyle bir maliyeti var. Bu çok net.
Rezervlere de bakalım mı?
Bakalım.
Ee, iki ay aradan sonra geçen hafta ilk kez artış gösterdiğini aktarmıştık izleyicilerimize. Toplam rezervler altı milyar dolarlık artış yaşadı ve yüz kırk dört virgül beş milyar dolara yükseldi. Net rezervden de bahsedeyim. Orada da dört virgül altı milyar dolarlık artış var ve otuz yedi virgül dört milyar dolara yükseldi. Tabii Cevdet Akçay'ın konuşmalarında Servet Bey de az önce satır başı detaylara değindi. Rezervlerden de bahsetti Servet Bey.
Evet.
Rezervlerimizi yavaş ama emin adımlarla yeniden yükseltiyoruz Ee, dedi. Tabii şimdi konuklarımızla konuştuğumuzda bu en azından kazandığımız süreç, daha doğrusu ilk kez artış göstermesi on dokuz Mart'tan önceki halimize ne zaman gelebileceğimiz sorusunu da yaratıyor tabii. Çünkü rezerv biriktirme hikayemiz zorluklarla yaşanan bir süreçti. Oraya ne deriz? Yani bu gelen en azından ilk artış olumlu karşılanabilir mi sizce? Kalıcı olabilir mi daha doğrusu?
Ee, son bir haftada bir olumluluk var. Ondan evvel hep olumsuz gittik. Hep azaldı. Yani on dört Mart'tan sonra sürekli bir azalma içinde gittik. Ee, ve işte e, altmış beş milyar dolarlardan geliyoruz yani. Rezerv, e, swap hariç net rezervlere baktığımız zaman on milyar dolarlara o civarlara, hatta biraz altına bile düşmüştük. Şimdi oradan bir toparlanmaya geçti. Bu böyle biraz toparlanarak gider diye düşünüyorum. Çünkü olumlu şeyler var. Birçok alanda yani siyaseten daha olumlu bir hava e, esiyor. Piyasalarda bir olumlu hava var. Dışarıda e, ilginç bir gelişme var. İşte Trump, Çin, Amerika-Çin ilişkilerinde bir düzelme e, havası ortaya çıktı. E, Öyle olunca işte Çin'in büyüme şeyi artıyor, petrol talebi artıyor. O petrol bizim açımızdan olumsuz. E, Altın düşüyor. Türkiye'nin C D S primi gerilemeye başladı.
Hı hı.
Değil mi? üç yüz seksenlerden, üç yüz yetmişlerden üç yüze doğru geriledik. üç yüze gelmedik daha ama galiba en son dün bakmıştım ben üç yüz on yedilere falan geriledik. Dolayısıyla bir olumlu hava var. Bu olumlu hava Türkiye'ye döviz girişini arttırabilir. Ve yeniden dövize dönmüş, döviz mevduata dönmüş insanların, Türklerin yeniden Türk lirası mevduata dönüşünü arttırabilir. Bütün bunlar olumlu bir havaya işaret ediyor. Ama henüz böyle o altmış beş milyar dolarlara ne zaman gelirize cevap verebilecek durumda değilim. En azından ben o konumda değilim.
Çok erken değil mi? Evet.
İki gol attık ama beş gol yedik diyordu geçen. Şey, iki gol yedik ama beş gol attık diyordu geçen Başkan Meclis'teki e, bir soruya cevap verirken sunumda. E, biz geçen hafta gerçi çok kısa konuştuk ama o iki gol beş gol meselesine bakınca ne diyorsunuz? Yani orada tabii kendi dönemini alıyor. Yani biz bu işi önceki Merkez Bankası yönetiminden devraldığımızda bu seviyedeydi. Biz bunu aşağı çektik. Biraz yukarı çıktı ama hala başladığımız seviyenin eksi rezerve göre üzerindeyiz diyor. Ama tabii orada hani bir maç gibi alırsanız haklı ama bir şeye bakarsanız sonuçta bin dokuz yüz otuzlarda kurulmuş bir Merkez Bankası var. Yani süreklilik arz ettiğini görürsek hani önceki beş golü ya da iki golü yiyen de Merkez Bankası. Ondan önce de yani orada bir süreklilik arz etmesi lazım. Değil mi? Sonuçta
beş gol attık, iki gol yedik dediği maçın son otuz dakikası.
tabii.
Ondan önceki altmış dakikasında aslında yedi gol yemiştik. Biz hala hala içerideyiz yani.
Onları çıkartmaya çalışıyoruz.
Hala içerideyiz, öyle bakma.
Tabii.
Yani çünkü Merkez Bankası Fatih Bey'in göreve başladığı ya da e, ne bileyim iki bin yirmi üçün Haziran'ında işe başlamış değil yani.
Değil bence.
Değil mi? Yani senin söylediğin gibi. Hadi çok geçmişe de gitmeyelim ama iki bin yirmi birden itibaren bakarsak yediğimiz gollerin, kendi kalemize attığımız gollerin, daha doğrusu kimse de bize gol atmadı da hep kendi kalemize attık.
İşte onları çıkarmaya uğraşıyoruz. Yani işin espri yanı böyle.
Genelde iletişimi güçlü birisi Merkez Bankası Başkanı.
Ama normale doğru, evet normale doğru gidiyoruz.
Yani
O tespiti kendine göre yapıyor. Öyle baktığımız zaman doğru ama biraz geri gittiğimiz zaman kendi kalemize <laughs> attığımız golleri çıkarmaya uğraşıyoruz.
genelden iletişimi güçlü, çok mesajları net, açık ama mesela ben o bütüncül içinde o geçen beş iki benzetmesi çok onun o söylemine uymadı. Yani normalde onun söylemine uyan şey değildi.
Evet, evet, yok.
Ee, evet. Ben olsam mesela o örneği vermezdim.
Evet.
Yaklaşık iki dakikamız kaldı. Hemen güncel değerlendirmelerimizi yaparken şunu da araya iliştireyim isterim. Çünkü asgari ücret ilişkinde bir açıklama geldi bu arada. Konuşacağız şimdi. Asgari ücret Temmuz yaklaştıkça tabii ki daha da çok konuşacağımız ve tabii ki ara zam olabilir mi sorusunu daha çok soracağımız bir gündem. Ee, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan bu minvalde açıklamalar yaptı ama tabii şunu söyledi. Asgari ücreti ara zammı konuşmak için çok erken. Yani açıklama bu. Ee, yine de evet erken e, ama yine de bir sormak istiyorum size. Yani şimdi evet bu açıklamayı tabii ki bu açıklama nezdinde konuşuyoruz ama tüm bu gidişat asgari ücretin zaten e, kıyaslıyoruz da her zaman nasıl bir noktaya geldiğini, gün be günde eridiğini de görüyoruz tabii. O taraftan baktığımız zaman ara zam Temmuz'da ne kadar gerçekçi olur tabii. E, olmalı mı? O da ayrı bir konu galiba.
Valla bu tabii biraz vaktimiz var ama çok da çok da fazla vakit yok yani önümüzde işte kaç, üç ay kaldı. Sonunda üç ay sonra enflasyon nereye gelecek ona da bir bakmamız lazım. Bir de beklenti nereye gelecek ona da bakmak lazım. Ee, bir ara zam gerekebilir. Çok yüksek olmasa, evet kesinlikle.
Baskısı olur. Yani yaparlar mı, yapamazlar mı o ayrı bir konu ama
Yani bilmiyorum ama bir baskı olacağı kesin. Çünkü hep şikayet ettiğimiz şey aslında gerçek. Hepimiz de öyle bakıyoruz. Herkes şu anda birikmiş enflasyona bakarak geleceği de öyle şekillendirmeye uğraşıyor. Değil mi? Yani şu kadar arttı, bu kadar bilmem ne oldu diye. Dolayısıyla böyle bir beklenti olacağı kesin. Nasıl <coughs> geçilir o bilmiyorum.
yani İstanbul Planlama Ajansı'nın Mart verisi, İstanbul'da yaşam maliyeti, dört kişilik ailenin ortalama yaşam maliyeti seksen yedi bin dört yüz seksen beş lira. Asgari ücretin dört katı bakarsanız. Yani dolayısıyla orada bir beklenti var. Yaşam maliyeti yüksek, asgari ücret ondan çok uzak.
Yani o dört kişilik ailede ana baba ve iki çocuk desek, ana baba birlikte çalışıyor olsalar ve ikisi de asgari ücret alıyor olsalar bile buraya yetişemiyorlar. Değil mi?
Doğru.
Yani dört kişilik aileyi geçindirecek bir ücrete erişemiyorlar. Bir toplama erişemiyorlar. O enteresan.
Eğitimin de bu kadar pahalı olduğu bir dönemi konuşurken kısa bir araya gidiyoruz, sonra devam edeceğiz.